Bartın merkeze bağlı Kayadibi Çavuşköyü mezarlığı yanındaki otluk alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle 3 farklı alanda yayılan alevler bölgedeki yerleşim yerlerini de tehdit etmeye başladı. Büyük paniğin yaşandığı alevlere müdahale eden ekiplere köylüler de destek verdi. Söndürme çalışmalarına 2 helikopter, 10 arazöz, 2 tanker, 4 iş makinesi, 160 askerle çok sayıda köylü katıldı. Rüzgarın tersine esmesiyle alevler yerleşim yerlerine değil, ormanlık ve tarım alanlara doğru ilerledi. Helikopter, ekipler ve köylülerin yardımıyla alevler 2 saatte kontrol altına alındı.
Biri en uca gitsin abi, en uca. En uca gitsin biri.
Buradan atlarsa yolun karşısı ama bayağı ekip var burada, yeterli.
Yangın bölgesinde inceleme yapan Vali Nurtaç Aslan hem ekiplerin hem de vatandaşların tüm imkanlarıyla yangına müdahale ettiğini söyledi. Gazetecilerin sorularının üzerine Vali Aslan, devlet millet el ele, bu çok önemli ama yangının çıkmaması noktasında da herkesin çok duyarlı olması gerekiyor. Bizler aşırı sıcaklıklar nedeniyle yangına karşı uyarılarda bulunduk. Yine maalesef bu tür bir durumla karşılaştık diye konuştu.
Bölge müdürümüzle görüştüğümde hatta 15 dakika oldu. Yarım saat içerisinde geleceğini söylüyor ve evet
Geldi Sayın Valim. Yukarıda
Bir tanesi geldi Sayın Valim.
geliyor.
evet, yukarıdan bir tanesi geliyor.
Suyunu aldı geldi.
Evet sevgili izleyenler.
Aynen geliyor.
Millet el ele bu kısmı çok çok önemli ama yangının çıkmaması için vatandaşlarımızın çok ciddi manada duyarlı olması gerekiyor. Ben bugün de sıcaklığı öngörerek bir Bartın Valiliği sayfasına uyarı yayınlatmıştım. Medyamız da aynı şekilde uyarı yayınladı ama maalesef yine bazı duyarsızlıklar buna sebep olabiliyor. Evet.
Evet, yangın söndürme helikopterleri de şu anda.
Nerede? Tahliye edilen ev sayısı
Tahliye edilen 2-3 ev var Sayın Valim. Şu hattakiler var.
henüz daha çok fazla değil yani.
Fazla yok. Şu anda ateş sirayet etmediği için henüz
Evet, fazla yok. Evet, sıkıntı yok şu an.
Yerleşim yerine gelme durumu da yok herhalde. Öndeki.
Şu an kestik önünü.
Sayın Valim.
İnşallah daha
Yangının önü kesildi.
Sayın Valim.
beterinden korusun inşallah.
Sayın Valim.
Vali Aslan tahliye edilen engelli Şevki Bayrak'ın da yanına giderek geçmiş olsun temennisinde bulundu.
Olsun. Kaldım ateşin içinde kaldım. Oo, kurtarmışız bak, kurtarmışız. Çok geçmiş olsun.
Ağlama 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 bak.
İyisin değil mi?
Bak Vali Hanım seni ziyarete gelmiş.
Hastaneye göndereyim mi seni? İyi misin? Hastaneye göndereyim istersen. Var mı şey yapacak? Eve bir sıçramadı değil mi? Sıçramadı.
Yok yok.
Tamam, çok şükür. Heh. Yine de bir de göreyim. Ben için de altına gideceğim şimdi.
Neyle çıkış araç?
Araç şey, ben de bir tane Duster'a bineceğim jandarma işte ya. Paraşüt çıkıyor. Şöyle, hepsi aynı anda. Siz aradınız hepsi. Onlara da on anda gelmiş. Uğur Bey'e işte önce Uğur Bey bakıyor ya şu an ben normalde Uğur Bey bakıyor, o da Uğur Bey bakıyor. Hemen onu aramış. AFAD müdürü, jandarma hepsi aynı anda. Siz kapattınız o anda.
Yangının ilk çıktığı anları görerek yetkilileri arayan Fatma Çolak ve torunu Damla Çolak ise yaşananları şöyle anlattı. İlk yol kenarında dumanları gördük. Sonra alevler hızlı yayıldı. Her taraf duman oldu. Mezarlıkta kimse yoktu o anda. O bölgede insan görmedik hiç. Sonra yetkilileri arayarak haber verdik diye konuştu.
Kenardan çıktı, şey olduğu yerden çıktı oradan. Ben karşıda şurada tarladayım. Şu kürnas tam önüme geliyor benim. Ben dumanı gördüm.
Sen buradan gördün.
Ha, ben şu tarladan gördüm.
Şuradan gördün.
Ben tarladan gördüm. Buradan duman çıkarken gördüm. Hafif çıkıyordu duman böyle. Eyvah dedim, bir şey yaklaş, ne tarafa saracak dedim.
Buradan aldı o tarafa doğru.
Değişimle birlikte bir şu yana bir o yana yayılıverdi taş.
Hiç insan var mıydı?
Ben hiç kimse görünmüyor zaten. Ben oradan ağaçlardan görünmüyor Ya onlardan yoktu kimse.
Pekala mezarlıkta birileri var mıydı burada?
Ondan yok yapılmadı.
Temizlik falan da yapılmadı.
Komşumuz aradı. Dedi sizin orası yanıyor mu dedi. Biz evdeydik. O sırada ben baktım yanıyordu. Önce babamı sonra itfaiyeyi aradım. Onlar da zaten yoldalar geliyorlar dedi. Öylelikle.
Yangının sebebi araştırılırken jandarma ekipleri sabotaj ihtimaline karşı inceleme başlattı.
Ormancı!
Soğuk alıyorum sana.